Durma durma. Yücel abi rast gelsin.
Efendim?
Ya, rast gelsin dedim. Ayna yaptı geliyor. Mehmet abi sana da rast gelsin.
Eyvallah.
Hadi Seyfi. Nerede o? Ayna yaptı geliyor seninki de. Bakalım o gelene kadar benim oltanın ucunu gösterelim balık. Evet. Hoppa olmadı. Olmadı. Beni mi aldın sen Seyfi yoksa?
Vallahi hiç bilmiyorum abi.
Yok yok. Hadi al gari. Biraz daha sar, biraz daha sar, biraz daha sar. Al tamam al gari, al gari.
Acaba açılır mı ki diye bekliyorsun. Bir daha da vurmuyor.
Sabır, sabır abi, onu bekle yine. Yine bekle onu.
Sen niye biliyor musun abi?
Çünkü gerçekten sabır deniyor.
Evet benimkinde de balık var. Şunu alıverelim arkadaşlar.